Evet, herkese yeniden merhabalar. Uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdim. Neden böyle bir uzun ara verdim? Ben de bilmiyorum ama işte buradaki sıkıntılar vesaire çok da video çekesim gelmedi açıkçası. Ama sonunda yeniden kamerayı elime aldım. Sahalara geri döndüm diyebiliriz. Bu videomuzda neler anlatacağız? Biliyorsunuz benim bir durum güncellemesi serim var. İşte 3 ayda bir, 6 ayda bir İngiltere'ye geldikten sonra durum güncellemesi videoları çekiyorum. Şu anda geleli yaklaşık 1,5 yıl oldu. Bu da 1,5 yıl video güncellemesi olacak. Hazırsanız video başlasın. 1,5 yılda neler oldu? Daha doğrusu bir yıldan sonra şu 6 aylık süreçte neler oldu? Vize uzatmasına başvurduk ve hala sonuç bekliyoruz. Sonucu uzun süre gelemeyenlerdeniz. Son zamanlarda duyuyorum kiminin bir ayda bile geldiği oluyormuş. Bizim yaklaşık bir 7 ay oldu sanırım. Hala vize uzatma sonucumuzu bekliyoruz. O yüzden hala Türkiye'ye gidemedik. Gidemiyoruz. Maalesef. Onun sonucunu bekliyoruz. Tabii çok kötü bir şey. Hani 1,5 yıl oldu. Çok özledik memleketi. Cenazemiz oldu, gidemedik. Düğünümüz oldu, gidemedik. Kardeşim evlendi. Geçen ay. Hatta 2 ay oldu. Ne çabuk geçiyor zaman. Çok üzüldüm. Onun mutlu gününde yanında olamadım. İşte gurbetliği zor yanları bunlarmış. Biz de yavaş yavaş yaşıyoruz bu zorlukları. Niye mont giyiyorum <laughs> derseniz, hava burada yaklaşık 2-3 haftadır çok soğudu. Hani yaz bitti diyebiliriz yani. Yazı gerçi çok yaşamadık. Maksimum bir ay belki yaz yaşamışızdır. Ama son günlerde çok aşırı soğuklar var İngiltere'de. O yüzden montsuz dolaşmak mümkün değil. Yeni bir gelişme olarak inşallah tekrar bir kapanma, lockdown olmazsa eğer 1-2 hafta içinde İngilizce kursuna başlıyorum. Sonunda kurslar açılıyor. Hani yüz yüze olan eğitimler.
Onun bir heyecanı var bende. Dilimi geliştirmek adına bir şeyler yapmak bile, bir adım atmak bile beni şu anda heyecanlandırıyor. İşte orada arkadaşlar edinmek, işte bir kurs ortamı, hocalar vesaire. Bunlar şu anda beni çok heyecanlandırıyor. Eğer dilerseniz İngilizce kursu sürecini de paylaşabilirim. Hani dilini geliştirmek isteyenler burada nasıl bir eğitim süreci gerçekleşiyor öğrenmek isterlerse bununla ilgili de böyle ara ara bilgilendirici videolar çekebilirim. Bu süreçte başka Covid aşılarımızı olduk. Biz BioNTech olduk. BioNTech Pfizer ikisini de. İlk zamanlar burada AstraZeneca vuruyorlardı ama sonra kan pıhtılaşması sıkıntısı olmuş sanırım. O yüzden 30 yaş altına vurulmama kararı alınmış. Biz o yüzden hani seçmeden direkt bize BioNTech Pfizer aşısı vurdular. İki dozunu da olduk. Allah'a şükür bu sürece kadar Covid'siz atlattık. İnşallah bundan sonra da herhangi bir virüsle karşılaşmayız diye temenni ediyoruz. Yolun karşısına geçeceğim için hızlı hareket edeyim. Aşı olduktan sonra açıkçası sadece bir gün sürdü kol ağrı. O da sadece kolda bir ağrı oldu, üst kolda. O da bir gün sürdü. Bir gün sonra Allah'a şükür hiçbir şey kalmadı. Konuştuğum birçok kişide de hemen hemen aynı etkiler. Bazı kişilerde işte mide bulantıları, baş ağrısı vesaire olmuş. Allah'a şükür bende olmadı. O şekilde güzelce o süreci de atlattık. Tabii bunun dışında artık burada şehirler arası yasaklar vesaire kalktığı için Haziran ayından itibaren biz de şehir dışı gezilerimize başladık. Instagram hesabımı takip ederseniz ya da mevcutta takip ediyor olanlar orada gezilerden videolar, fotoğraflar paylaşıyorum bolca. Orada bulabilirler. Gittiğimiz gezilerde vlog çekme fikri de geliyor aklıma ama şunu sevmiyorum açıkçası. Hani ilk defa gittiğim bir yerde hani bir de vlog çekersem elimde kamerayla çok fazla bir şey anlamam o geziden. Yani tadını çıkaramam, zevkine varamam. Hani belki ikinci kez gittiğim bir yerde video çekebilirim. Ki daha bilinçli bir video olur en azından nerede ne var anlatmak açısından. O yüzden ilk gittiğim bir yerde vlog çekmektense o anın tadını çıkarmayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden çok fazla video çekmedim gittiğim yerlerde. Tekrar belki gidersek aynı yerlere video çekebilirim. Ama gerçekten gezdikçe Burada güzel mekanlara gittikçe biraz daha aidiyet duygumuz gelişiyor. Daha fazla keyif almaya başlıyoruz. Evde şimdi İngilizce kursuna başlayınca inşallah böyle birkaç arkadaş edindikçe, sosyalleştikçe daha da motive olacağımı düşünüyorum burada yaşama konusunda. Bir de inşallah şu vize sonucumuz olumlu gelirse İnşallah böyle peş peşe güzellikler bir anda gelir. Tek duamız bu. İnşallah herkesin gönlünde ne dua varsa, neyi gerçekleşmesini istiyorsa tez vakitte Allah hepimize nasip etsin. Şöyle <laughs> Nihat Hatipoğlu'na bağlamış gibi olduk. Toplu dua oldu. Olsun. Her zaman dua etmemiz lazım. Hangi vakit kabul olacağı belli olmaz. Dualarımızı eksik etmeyelim birbirimize. Şimdi yine bu mahallemizdeki parka geldik. Diğer videolardan hatırlayanlar olmuştur. Tabii insanları da çok çekmemeye çalışıyorum. Sonuçta rahatsız olabilirler. Çok çocukların olduğu bir ortam. Çünkü oyun alanları var. O şekilde başka neler yaşadık? Henüz ev değiştirmedik. Hala aynı evimizdeyiz. Ama bahçeli bir eve geçmeyi istiyoruz açıkçası. Çünkü bahçeli evin keyfi gerçekten bir başka oluyor. Bunun gerçekleştirmek için ama uzatma sonucumuzu bekliyoruz. Çünkü ne olacağı belli değil. Önümüzü göremiyoruz şu anda. O yüzden büyük kararlar vermek için uzatma sonucumuzun gelmesi lazım. Genelde sürekli video serilerine başlıyorum. İşte videolarımdan görebilirsiniz zaten, böyle başlayıp bıraktığım birçok <laughs> video serisine video var. Hani seri yapacağım deyip bir iki video çekip bırakıyorum. Nedense böyle bir tutarsızlık var bende. Devamı gelmiyor ama en istikrarlı olduğum seri bu seri oldu. O yüzden kendimi ne kadar eleştirsem de bu konuda da tebrik ediyorum.
Maalesef devam sıkıntısı olan bir insanım. Bazı şeyleri sürekli olarak yapamıyorum. Bu konuda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Devamlı olan şeyleri yapamıyorum. Örneğin nedir bunlar? İşte spor yapmak gibi, spora gitmek, işte diyet yapmak hiç bana göre olan şeyler değil. Belki burcumdan kaynaklanıyor olabilir. Çok da inanmam böyle şeylere ama 1,5 senenin sonunda iyice işte buranın yavaş yavaş işte nerede ne var, nereden ne alınır, ney nasıl yapılır gibi şeylere yavaş yavaş alıştık. İşte marketleri olsun, alışveriş yerleri olsun, sağlıkla ilgili konular olsun. Yani hayatımızı nasıl idame ettirebileceğimiz konularında. Sonuçta farklı bir ülke. İlk geldiğimizde çok büyük sıkıntılar yaşadık. Nereden ne alınır bilmiyoruz. Bu gerçekten insanı zorlayan şeyler. Ama elhamdülillah insanoğlu çok çabuk adapte oluyor. Biz de birçok şeye alıştık. Alışmaya da devam ediyoruz. Şimdilik aklıma başka bir şey gelmiyor. Böyle bir durum güncellemesi olsun bu da. İnşallah bundan sonra biraz daha sıklaşır videolarım. Siz de biraz video konusu hakkında fikir verirseniz iyi olur bana. <laughs> Uzun süredir kamerayla kendimi çekmiyordum. Şimdi o yüzden bir garip hissettim. Buna da alışmak gerekiyor. Ara verince insan bir soğuyor bundan gerçekten. Şimdilik bu kadar. YouTube'dan ve Instagram'dan. Instagram'da daha aktifim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.